Ana taciz suç mu ya? Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya? İnsan yaşadıkça var ya neler öğreniyor ya.
Cevahir, Ayvalık'a gidiyorum oğlum. Sizi de bırakayım mı?
Ha bırak.
Bıraktım.
Ortağım hunharca güldü sana.
Bence para vermeseniz de olur. Hatta bence vermeyin. Evet doğru, vermeyin. Kendinizi hep iyi hissedin. Sağlıcakla kalın, esen kalın.
Yok oğlum bunun kafasında bir şey. İyi bu. Allah Allah.
Ya nasıl gerizekalı taklidi yaptım?
Nasıl taklit lan bu şebit? Nasıl taklit lan bu? Normal dursan acırdı lan adam sana. Gençlik ateşiyle sigara yakan ulvi.
Al şunu. Bilal yok de.
Alo?
Bir daha kumar masasına oturmayacağıma dair gözlüğümün üstüne el basmıştım lan. Ama ekranda kumar oynamayacağıma dair el basmamıştım. <laughs>